Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Ne oluyoruz?
Ne oynuyoruz bugün?
Sonra.
Yusuf'a böyle renkli küçük mıknatıslardan aldık.
Hadi yapayım.
Evet, tabii şöyle bir not söylemek istiyorum arkadaşlar. Yusuf'a sadece yanında biz varken eline veriyoruz. Biz olmadığımız zaman vermiyoruz. Çünkü bunlar tehlikeli olabilir.
Çünkü belediye gidiyor.
<laughs> Hadi bakalım. Öncelikle renkleri ayıralım mı?
Aa, ne yapsak?
Çok zevkli. Ne yapalım?
Hmm. Söyledik ya.
İnsan mı?
Aa,
Araba mı?
aa, şey.
Tracker.
Evet, çıkış.
Tamam.
Çıkış. Çıkış nasıldı?
Anneciğim şöyle bir orman aracı gibi bir arabaydı o. Yani aynısı tabii ki de olmaz bununla.
Ama
Ancak böyle bu şekilde. <laughs> Evet.
şimdi köpeğini yapayım.
Köpeğini mi?
Evet. Köpek.
O zaman bir de ayak yapalım şöyle. Bir de şöyle bir ayak.
Ama, ama ikimiz, ikimiz de kayışmıyoruz.
Oo, yapıştı. Yine yapıştı. <laughs> Ayıramıyorum. Çok yapışıyor mıknatıslar.
Değil mi? Hem de bu benim.
O senin. Bu da benim ama ayakları yapışıyor. Ancak bu şekilde oldu. Bak, olmuyor, yapışıyor. Şimdi ben başka bir şey deneyeceğim.
Bu arada yapıyorum. Odadan sen beni izle.
Sen izleyeyim.
Bu benimdi değil mi?
Şöyle.
Bu benimdi.
Evet, senin de.
Ya biraz da bana ver.
Alabilirsin.
Bunu mu?
Hı hı.
Yeah.
<laughs> Katlandı mı? Şey, bir şey yapmaya çalışıyorum ama.
Ne yapmaya çalışıyor?
Şöyle. Hah, birleşiyor. Çok zevkli.
Ya.
<laughs>
Sadece bu kadar oldum. Bak.
Ben de bunu yapıştırdım.
Ya yapıştırma.
Çıkartalım mı?
Evet.
Çıkartamıyorum. Tamam. Ne yaptın şimdi sen?
Ben köpeğini yaptım.
Öyle köpek mi olmuş?
Evet, bu bugün
Hmm. Ben de böyle küçük bir şey çiçek gibi yaptım.
Şimdi ben ne yapayım?
Bak şimdi ne yapacağım?
Aa, aklıma
Sihir yapacağım. Çiu.
ben de sihir yapsam.
<laughs> Bak oynuyor. Dönüyor.
Ya ben de sihir yapsam.
<laughs> Yılan gibi. <laughs>
Ama ben de sihir yap.
Ay, birleştiler.
Yeah.
<laughs> Bunu da atayım. O da ona çarptı. Bunları alalım. Hadi yap bakalım.
Algı.
Şunu da birleştir. Hayır hayır. Bak bu burada yerde kalacak. Sen alttan, alttan bu ikisini birleştireceksin sihirle. Hadi bakalım. Çek ortaya. Hayır, elini almayacaksın. Evet, yaklaştır ona. Buna yaklaştır. Bunu buna yaklaştır. Süper. Hadi bir tane daha.
Bir tane daha değil.
Hop. Hadi. <laughs> Çok eğlenceli.
Bir tane daha.
Bir tane daha kopar bakalım.
Ama düz.
Tamam, düz dursun. Hop, yaklaş. Kaçtı.
Ya.
<laughs> Hadi.
Ya.
Kolun ermedi değil mi? Tamam, ben yaklaştırdım masayı.
Hı.
Bunu sana yaklaştırayım o zaman. Sen de aşağıdan bunu sihirle yaklaştır. Aşağıdan aşağıdan.
Dur. Biraz
<laughs> Bak bir de böyle ters tersini çekmiyor ya, itiriyor bak.
Ya.
Böyle de kaçıyor. Heh, kaçmadı, bekle. Bak şimdi bunu bunu Oo, döndürdü. <laughs> Bak şimdi. Kaçıyor, gördün mü? Bak.
Ama ben bunu yapsam.
<laughs> Yakalandı.
Dur. Bak. Bak.
Ama kolunu buradan çek, kameradakiler görsün. Hadi gel elime gel, elime gel. Elime. Oo, yılan gibi kendi kendine oynuyor.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Merhaba.
Ay.
Yılan gibi ya. Yılan nereye gidiyor acaba? Kuyruklu yılan. Hadi götür yılanı yemeğe götür. Götür götür götür. Uzak bak, elini tam altından tut böyle, bak uzağa tutmuşsun. Buradan tut. Götür şimdi. Götür götür götür. Çek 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 çek. Elindeki az bence, bir bak bunu al.
Ver.
Hmm.
Yavaş.
Çok fazla olduğu için herhalde kuyruğu kuyruklu ya. O yüzden çekmedi bence. Şimdi yap. Şimdi yap alttan. Ucuna ucuna. Çok fazla mıknatıs var ya. Bir çek şimdi. Bak. Bak gördün mü?
Yavaş. Yavaş.
Al.
Yeah, yavaş.
Altta. Altta. Al.
Okay.
Ben de şunları, şunların biraz renklerini ayırmak istiyorum.
Oh, sorry, sorry, sorry.
Şöyle.
Ya gel yap. Sana doğru yapsam.
Ya. Bana doğru getiriyorsun. Bütün mıknatıslarımı hareket ettirdin ama.
He.
Ben renkleri ayırmak istiyordum.
O zaman ben bir şey yapsam.
Bakın arkadaşlar şimdi
Nerede o? Anne nerede o? Nerede o?
neydi? Neydi? Kendime bileklik yapacağım.
Cute müydü?
Tracker.
Cute. Cute.
Bakayım.
Ben cute yapsam.
Azıcık birkaç tane daha koymam gerekiyor. Şimdi. Evet.
Ama bu sefer verebilir misin?
Ama bak arkadaşlara bir tane bileklik göstereceğim sadece. Bana bir tane bir sıra daha alayım. Tamam mı?
Ya.
Sonra sana vereceğim yine. Sadece bunu arkadaşlara göstereyim nasıl yaptığımızı.
Ben istiyorum ama.
Tamam, iki, iki, iki sıra olsun.
Lütfen.
Birleştiremedim. Hı. Bunu da buraya. Of. Bütün uçlar birbirine karışıyor.
Anne bak bak. Bak bak.
Hı.
Bak.
Bakın arkadaşlar, kendime renkli bir bileklik yaptım.
Anne bak bak. Bak.
Bir tane de yüzük yapayım.
Sadece benim bir iki.
Bir tane de yüzük yaptım. Nasıl olmuş? Sence?
İyi olmaz.
Nasıl oldu?
İyi olmaz.
İyi mi olmuş?
Yani
Yüzüğümü çektin ya. Şöyle yüzüğüme de bak bir tane çiçek yapayım. Of.
Ya. Bir tane bir erkek göstereceğim.
Şöyle bakın, yüzüğüme de bir tane çiçek yaptım. Kaç taşı olmuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi taş bir yüzük. <laughs> Sen de mi kendine bileklik yaptın?
Bak. Hı hı.
Çok güzel oldu.
Benimki de mi?
Evet. Şimdi de böyle halkalar yapalım mı?
Bakalım.
Hı hı. Hani geçen gün yapmıştık ya. Böyle birbirine üstüne üstüne koyuyorduk.
Ya birazcık benim alsam
Şöyle. Bana alabilir miyim? Sen de yap.
alabilirsin.
Bak mesela bunu yapmışsın. Bakayım kaç tanesi fazla. Huu, fazlasını koparalım. Tamamdır. Çuf, bir tane de eksik oldu. Hı. Çuh, halka.
Ya.
Çuh. <laughs> Çuh. Çuh. <laughs> Yapıştı.
Aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi? Ah, bozdum. Tamam, onu buraya koy. O çünkü küçük oldu alttaki. Alttakine bir tane daha koyman gerekiyor. <laughs> Öyle ayırmak zor.
Ya.
Ya ben şimdi bir tane çiçek yapacağım kocaman.
Ben de bir ben, ama ben ne yapacaktım?
Bana verir yaprak. Yaprak. Ne yapacaktın?
Cute.
Trigger.
Tekrar.
Evet.
Ya o bana yazmadı.
Ama çiçeğimi tamamlayabilmem için şöyle yapraklarını
Bana şunu alsana.
bana daha verebilir misin? Çiçeğimi yapayım. Ama anneyle paylaşman gerekiyor.
Ayağımı. Bunlardan güzel.
Ama çiçeğimi tamamlayayım. Ondan sonra hepsini sana vereceğim. Bir tane daha yaprak lazım.
Ama sonra da yine olacağız.
Evet, sonra da hepsi senin yine.
Aa, ikimiz olacağız.
İkimiz oynuyoruz zaten. Hoppa.
Koparmak da zor.
Zor yapışıyorlar çünkü hepsi birbirine. <laughs> Şimdi böyle bir de
Ben o cute
dalını şöyle.
seydi, o cute. Aa, bu araya baktı.
Tamam, gene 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 yapabiliriz. Ben çiçeğimi tamamlayayım. Biraz yamuk yapraklı bir çiçek oldu bu. <laughs> Şurada da yaprağını yapalım. Dalındaki yaprağı da yapalım. Aa, kıvrıldı ya.
Aa,
Bu nasıl oluyor böyle?
Dalındaki yaprağı da yaptık. Böyle yumuk yumuk bir çiçek. Bozabilirsin artık.
Hadi ona. Bu senin.
O benim.
Az koyayım.
Azıcık ver bakalım. Ayırdın mı? Çok güzel stres atılıyor arkadaşlar.
Tamam.
Böyle birbirine bak. Bakın şimdi bir tanesini tutuyorum, çekiyorum. Zincir halinde geliyor devamı. Şimdi bak. Zincir halinde
Ya oyuncak gibi.
zincir halinde geliyor devamı.
Ama oyuncak gibi değil mi?
Evet. Geçen gün nasıl yapıyorduk seninle? İki tanesini böyle sıraya koyuyorduk. Hatırlıyor musun?
Hı?
Ondan sonra birini böyle çekiyordum. Bak. Bakın arkadaşlar. <laughs> Çok zevkli.
Ama ben yapamıyorum.
İki sırayı tek zincire. Hadi bir daha.
Ben, ben, ben.
Çek bakalım. Böyle ikisinden de tut çek. Çek çek çek. Süper. <laughs> Şuradan yakından çek. Dur. Gördün mü? Hadi bakalım kapatalım mı videomuzu?
Ya kapamıyorum.
Kapatmayalım mı? Olsun, devam ederiz oynamaya. Videomuzu kapatalım. Arkadaşlar bay bay yapalım.
Bye bye.
Telefona bakarak. Bay bay. Arkadaşlar siz de bu mıknatıslardan alırsanız eğer mutlaka annenizin babanızın eşliğinde oynamanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü çocuklar için zararlı olabilir. Hoşçakalın.